Evet, bizimki geliyor.
Evet, ikinci tepsimiz de geldi. Allahu Ekber.
Tamam.
Allahu Ekber.
Senin. Baba mama.
Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda sizlerle beraberiz. Arkadaşlar bugün yine evde pizza yapıyoruz. Daha önceki pizza videomuz çok beğenildi. Biz de çok beğendik. Ve şimdi tekrardan aynı pizza challenge yapacağız. Bu sefer misafirlerimiz de var. Mardin'den yeğenlerim geldi. Onlar da çok beğenmişler. Özellikle de bizden pizza istediler. Şimdi yine challenge yapacağız. Bakalım en güzel pizzayı kim hazırlayacak? Bu sefer malzememizi biraz daha geliştirdik. Değişik kaşar aldık. Edirne peyniri aldık. Eriyen peynir aldık. Bakalım bu pizza nasıl olacak? Hangimiz daha güzel yapacağız? Şimdiden hepinize bol şans. Evet, gördüğünüz gibi bu bizim evde yaptığımız özel pizza hamurumuz. Puf puf böyle şişmiş. Hamurumuz maşallah çok güzel şişmiş. Tam da istediğimiz gibi. Allahu Ekber. Maşallah maşallah maşallah. Bak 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 bak. Aha. Geliyor ha. Hazır mısınız çocuklar?
Hazırız.
Evet, hamurumuzu çıkarttık. Biraz ufaladık. Şimdi bunu eşit bir şekilde şöyle dörde bölelim. Göz kararı dörde böldük. Evet, 4 tane beze yaptık. Şu anda dörde kestiğimiz 4 tane bezemiz hazır. Şimdi bunları da tepsiye göre hazırlayacağım. Ondan sonra da çocuklarla beraber bunları bakalım en güzel şekilde kim dilimleyecek. Hadi bakalım.
Evet, ilk hamurumuzu açtım. Ortalama tepsimizin büyüklüğü bu şekilde. Şöyle dıştan baktığımız zaman buna göre geliyor, denk geliyor. Altına da yanmaz kağıt bıraktım. Evet, tam da istediğim gibi oldu. Ölçülerimiz tuttu. Evet, şimdi ilk tepsimiz hazır. Çocuklar da merakla bekliyor, biliyorum. Şöyle biraz daha yedirelim. Tamam. Şimdi aynı şekilde 4 tane tepsi yapıyoruz. Ondan sonra düzleme aşamasına geçeceğiz. Hadi bakalım. Evet. İkinci tepsimiz de hazır. Sıra geldi üçüncü tepsimize. Evet, şu anda üçüncü tepsimiz de hazır. Hamurumuz. Evet. Üçüncü tepsimiz de hazır. Sıra geldi son tepsimize. Şimdi şunu da şöyle alalım. En son şöyle düzlemesini yapalım. Son tepsimizin. Ondan sonra içini doldurma aşamasına geçeceğiz. Evet arkadaşlar, şu anda 4 tepsimiz hazır. Yarışmacılarımız da hazır. Şimdiden hepinize başarılar. Bakalım en güzel pizzayı kim yapacak? Ben şimdi sosları hazırlıyorum ve sizlere veriyorum. Ondan sonrası artık size kalmış. Herkes kendi pizzasını kendi yapacak. Bak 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 nasıl koyayım hala. Oh. Evet. İlk tepsimizin sosu hazır. Bakalım bu yavru nasıl bir şey olacak. Buyurun. Evet. İkinci tepsimize geldik. Şöyle hemen bir yazalayalım. İkinci tepsimizi soslayalım. Evet, ikinci tepsimizin sosu da hazır. Bunu da şöyle verelim. Buyurun. Geldik üçüncü tepsimize. Bu tepsi de baba tepsisi olmuş. Bu Mehmet Ali'ye göre. Mehmet Ali biraz kuvvetli yer maşallah.
Bunun yumağı kalın olmuş. Tabii en güzelini kim yapacak? Video var. Bakalım yorumlarda en güzel hangisi çıkacak? Göreceğiz. Evet. Oh, sarımsağın kokusu var ya. Acılı gicili. Dördüncü tepsimize geçtik. Son tepsimiz. Bu da babanın babası olmuş. Evet, şöyle bunu da soslayalım. Evet arkadaşlar, şu anda 4 tepsimiz de hazır. Soslarını da verdim. Herkesin tepsisi önünde. İkişerli partner yaptık. Mehmet'le biz teke tek kapışacağız. Bakalım en güzel pizzayı kim yapacak? Buyurun başlayalım bakalım. Görsellik çok önemli. Görsele dikkat edin. Bakalım en güzel görseli kim verecek? En güzel benimki olacak. Evet, şu anda 4 tepsimiz de hazır. Şimdi hepsini şöyle bir yan yana getirelim. Fazlalıkları alalım. Bakalım en yakışıklı ve en güzel sunum hangisi? Şöyle Necla ve Emir'in tepsisi. Bu Münir ve Musab'ın tepsisi. Bu Mehmet Ali'nin tepsisi. Bu da benim tepsim. Evet, şimdi bu yavruları fırına gönderelim. Bir de piştikten sonra bakalım tat nasıl? Gerçek onay orada gelecek. Haydi bakalım.
Evet, ilk tepsimizi çıkarttık.
Kimin baba?
Oh Allah, kokulara bak sen. Şöyle kaşarımızı ekleyelim. Evet, biraz da Edirne özel peynirimiz. Bu da odanın sıcaklığında böyle kaşarlar erimiş. Vallahi bu da böyle olsun. Evet. Şimdi bunu tekrardan fırına gönderiyorum. Bu erisin, yapışsın.
Baba bizimki. Aa, işte.
Evet, ikinci tepsimizi çıkarttık. Onu da şöyle güzelce, oh.
Benimki.
Mis gibi kokusu geldi vallahi. Bu Münir'inki miydi acaba?
Evet.
Mış. Tabağa çeker misin? Oda sıcaklığında erimiş. Böyle bir kaşar.
Dayı yeter.
Evet. Bu da yarım oldu.
Baba yeter.
Bunu da gönderelim. Bu geldik son üçüncü tepsimize.
Ben götüreyim. Bu da
Oh. Aman ya Rabbi.
Baba bizimkine de az koysun. Anne. Anne. Babamı çıkardı.
Bu kiminkiydi? Çok güzel görünüyordu.
Ama bunu, anne ben bunu çıkarttım. Hayır, abiminki değil.
Allah. Oy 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 oy. Evet, Edirne peynirimizin sonunu buna koyduk.
Bundan bırakayım mı?
Ağzını bırak.
Az mı bırakayım?
Bir tane tek. Yok ya. Tamam. Musab seninki değil, sus.
Abo. Bunu yiyen var ya kocaman olur kocaman. Of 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 of. Tamam. Bu da yeterli. Bunu da yarım yaptık. Şimdi aldınız mı?
Evet.
Aldım. Tamam.
Evet, bizimki geliyor.
Evet, ikinci tepsimiz de geldi. Allahu Ekber.
Hmm.
Evet, üçüncü tepsimiz de geldi.
Bizimki.
Kaşarlar efsane. Evet.
Nil gel oradan.
Kiminkini kesiyorlar?
Allahu Ekber. Vallahi bu şey olmuş. Aynı böyle puf puf olmuş.
Hmm.
Şu anda kimin tepsisini kesiyorum bilmiyorum ama.
Mehmet Ali.
Mehmet Ali'nin kim bu?
Hmm.
Hı hı. Şu benimki.
Aba.
Senin.
Bizimki.
<laughs>
Oy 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 oy.
Vallahi efsane.
Aman ya Rabbi.
Yani güzel. Ama çok değil.
Evet, geliyor.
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 Tabak hazır.
Allah.
Ben tadayım mı baba? <laughs>
Çok sıcak.
Koy bakalım.
Evet, gördüğünüz gibi ilk dilimi aldık. Kaşarımız sürecek de maşallah.
Tamam Ramazan.
Evet, ilk dilimimizi aldık. Şöyle de ikinci dilimimiz. Çok sıcak, birazdan tadına bakarız.
Bu kimin?
Senin. Sizinki. Yes, en son bizimki kaldı. O kadar susmam. Bunu götüreyim mi? Bak bak şişi. Pizzadan daha kilolu dere. Koş koş koş.
Böyle elimize ekler. Ne bileyim baba. Belki daha pişmez. Ha, bunu siz taşımayacaksınız biz. Sen de taşıyacaksın.
Şimdi kesiyorum.
Ama ne oluyor? Ne bu ne oluyor?
Bizimki burada.
Ne
Güzel oldu.
Evet arkadaşlar, şu anda 3 tepsiyi de dilimledim. Servise sundum. Gördüğünüz gibi görüntü şahane, lezzet muhteşem. Bakalım yorumlarda hangi tepsi güzelmiş görelim. Biz de bunları afiyetle yemeye geçelim inşallah. Evet arkadaşlar, son tepsimi de çıkarttım. Bu en sona kaldı. Size yalan gelir ama diğer tepsiler bitti. Bunu da hemen daha kesip servise götüreceğim. Pizza gerçekten şahane olmuş. Kapış kapış yedik. Yani yediler demeyelim, yedik. Bu da tabii benim yaptığım en sona kalan da.
Evet. Ne demiştik? Bu da babaların babası. Böyle bir pizza. Oh. İşte. Evet arkadaşlar, bir videomuzun da sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın ve takipte kalın. Görüşürüz arkadaşlar.